Merhabalar, ben Bünyamin ve bugün sizlerle beraber yeni bir gençlik videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün karşımızda NAHİDA var ve bilin bakalım bugün günlerden ne? Evet, bu videoyu çekerken günlerden cuma arkadaşlar ve cuma günü yani 27 Ekim benim doğum günüm. Ve bilin bakalım kimin doğum günü? Nahida'nın doğum günü. Biliyorsunuz ki kanalımızın ikinci videosu ve ilk gençlik videom Nahida'yı çıkartma yani wish videosuydu. Oldukça güzel bir videoydu ve benim için hani gerçekten de inanılmaz güzel bir videoydu. Oldukça severek yaptığım bir videoydu, uğraşarak yaptığım bir videoydu. Bu yüzden gerçekten de seviyorum hani NAHİDA gibi bir karakterim olmasını.
Videoya geçmeden önce eğer ki bu ve bunun gibi içerikleri seviyorsanız like atıp abone olmayı ve cumartesi gelecek olan videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz.
Evet, bugün karşımızda NAHİDA var ve bugün sizlerle beraber ve NAHİDA ile beraber böyle günlük şeyler yapacağız ve öyle yani konuşacağız. Çünkü bugün benim doğum günüm. Evet ve gördüğünüz gibi hem nice güzel yaşlara, doğum günün kutlu olsun Gezgin. Bu postayı sana bir hediye gönderiyoruz. Bize gönderdiğin destek için teşekkürler. Nerede olursan ol, nasıl bir sorunla karşılaştığından karşılaş. Sana başarılı, ödül dolu, daha parlak yarınlar diliyoruz demiş. Bunu hızlı bir şekilde alıyoruz. Bu bir. Ve evet, NAHİDA. Nahida'nın gözlerini kapat mektubu. Yanlış hatırlamıyorsam bu NAHİDA geldikten sonraki Nahida'nın ilk doğum günü. Yani NAHİDA şu an gençliğinin birinci yaşında. Yani ilk yaşında, gençliğinde. Ha, bu arada <laughs> şöyle bazı şeyler var. Onlar da güzel şeyler. Gözlerini kapat. Gönderen NAHİDA ve tarih aynı gördüğünüz gibi. Hediye posta kutusundan gördüğünüz gibi aynı tarihteyiz. Evet. Hala dinlenmedin mi? Böyle olmaz. İyice uyuyacağına dair bana söz vermelisin. Yoksa çiçeklerle dolu bu mutlu günün tadını çıkartamazsın. Çıkaramazsın. Karşında sana şekerli ajilenak yeşimlerinden daha tatlı bir hediye vereceğim. Hem de rüyanın içinde vereceğim. Gün doğduktan sonra gelip beni bul ve kutlamaların sesi eşliğinde birlikte çiçek arabasına gidelim. Çiçek şövalyesi ve diğer katılanlar bize şeker verecek ve biz de gizli dostlarımızın yolundan gidebileceğiz. Birlikte el ele tutuşup dans ederken padisara yapraklarını atacağız. Şu anda bu umutlarım <laughs> mayalanmakta olan bir tencere meyveden çıkan kabarcıklar gibi tatlı kokusunu sen de alabiliyor musun diyerek bize 10 tane padisara ve bir tane de halva mazd bir Sümer yemeği veriyor. Bu büyük ihtimalle Nahida'nın özel tarifi. Evet, Nahida'nın özel tarifi bu. Yani evet, Nahida'nın özel tarifini de artık ana olarak saklarız diye düşünüyorum. Burada da farklı farklı çok fazla şeyler var. Aynı şekilde burada Diluk 4 şey.
30 Nisan. Evet. Neyse şimdi olayımız o değil. Bugün konu NAHİDA. Çünkü Nahida'nın doğum günü. Bu yüzden <laughs> Allah Allah başka ne olacak onun konu. Evet şimdi ilk olarak Nahida'nın build'i hakkında hiçbir şekilde konuşmamıştım önceki videoda. Ha, bu arada Nahida'nın kanadı. Ben abi itibarat görevlerini, istihbarat mıydı? Hatırlamıyorum. İtibar. İtibar görevlerini oldukça güzel bir şekilde yapan bir karakterim. Karaktere değilim. Mondstadt'ın itibar görevi bitti. Sumeru'nunki bitti. Ondan sonrasında Liyue'ninkini bitirdim. Yani bu sayede 3 tane farklı kanadım var. Gördüğünüz gibi ve bu kanatları takıyorum. Şimdi kanat kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi altın uçuş bu Liyue'nin, mavi rüzgar bu Mondstadt'ın, bu da Nahida'ya en çok uyan Sumeru'nun kanadı. Şimdi daha fazla kanat var burada. Bu kanadı alamıyorum çünkü bu PlayStation'da alınabilen bir kanat. Bu üç kanadı da alıp bütün kanatları bitireceğiz ve bir sonraki ulus olan Natlan'ı bekleyeceğim kanat olarak.
You have to see the world for yourself to appreciate how beautiful it is.
Şimdi şöyle bir durum var. Oyun oldukça güzel ve NAHİDA ile oyun gerçekten kolaylaşıyor. Çünkü nasıl? NAHİDA inanılmaz güzel bir çar. Şimdi NAHİDA max canım neymiş? 17.000 falanmış. Saldırım 1549'muş. Güzel bir saldırı bence Nahida'ya göre. <laughs> 716 savunma. Element ustalığı 1001. <laughs> Evet. Azıcık fazla. Şimdi kritik oyunu ve kritik hasarın ne kadar az olduğunu görebiliyorsunuz. Ki diğer karakterlerime göre inanılmaz az. Enerji yüklemesi de NAHİDA için az. NAHİDA için güzel bir enerji yüklemesi. Çünkü %20 NAHİDA için güzel. Çünkü NAHİDA inanılmaz güzel bir şekilde enerji üretebilen bir karakter ve ultisinde hiçbir şekilde sıkıntı çekmiyorum. Aynı şekilde bir tane de doğa hasarı bonusu var. Bu da 46,6 derecesinde. Silahlara geldiğimizde biliyorsunuz ki Wish videosuna çıkardığımız Nahida'nın kendi silahı var. 1001 Gece Süzülen Rüyalar. Temel saldırısı 542. Zaten saldırısının üçte birinde bu silahtan alıyor. Element ustalığı da 265 veriyor. Bu da oldukça güzel. Aynı şekilde bizde şöyle bir silah var. Bu silah da bayağı güzel bir şey. Element ustalığı veren bir diğer bir silah. Ve şöyle bir silah var. Bu da yeni eventle gelen bir silahmış. Bu da güzel ya. Bunu bakmadım. Bunu sadece yükselttim. Sudan Şehirler eventiyle geliyor bu. Oldukça güzele benziyor. Büyük ihtimalle güzeldir. Neyse. Şimdi bunun çok güzel bir şeyi var. Kuşan karakter dışındaki element grup türleri. Yani size ya element hasar bonusu veriyor ya element ustalığı veriyor. Oldukça güzel bir şey. Yadigarlar kısmına geldiğimizde set bonusu olarak biliyorsunuz ki inanılmaz fazla kastığım bir şeydi bu. Çünkü ne bileyim güzel yani. Şimdi element ustalığını 80 arttıran iki parçalı sete Kayıp Cennet Çiçeği çakmışım. Oğlum adam akıllı konuş. Kayıp Cennet Çiçeği. Yani şu mor şey. Kayıp Cennet Çiçeği sete.
İki parçası element ustalığını 80 arttırıyor. 4 parçası kuşanan karakterin çiçeklenme, aşırı çiçeklenme ve filizlenme tekniklerinin hasarı %40 artar. Ayrıca kuşanan karakter çiçeklenme, aşırı çiçeklenme veya filizlenme tetiklerse yukarıdaki etkiye ek olarak %25 bonus daha kazanır. Bu etkinin her bir kademesi 10 saniye sürer. Aynı anda 4 kademeye kadar birikebilir. Bu etki her bir saniyede bir defa tetiklenebilir ve etki kuşanan karakter savaş alanında olmasa da tetiklenebilir. Yani aşırı çiçeklenmeyi oynayabileceğimiz çar ve benim takımım Xingqiu, Kuki ve NAHİDA olduğu için zaten bu üç karakterle çok kolay bir şekilde aşırı çiçeklenme oynayabiliyorsunuz. En güzel karakterlerden bir tanesi. Şimdi gelin teker teker yadigarlara bakalım. Bu arada yadigarların hepsi 20 level ve oldukça güzel ve farmlanmış yadigarlar. Şimdi ilk yadigarımız. Bu yadigar görüp görebileceğiniz en iyi çiçeklerimden bir tanesi. Hatta direkt olarak en iyi çiçeğim. Hani şuna bakar mısın? Hani bu 30 value'yu geçmiş, 14-19 hani geçmiş bir çiçek. Fakat bu ondan daha iyi. Bütün gelen şeylerin hepsi bir tanesi hariç, o da kritik oranına gitti. Kritik oranı 7.8 olmuyor ilkinde. Bir tane kritik oranım, geriye kalan hepsi element ustalığına gitti. Ve bir çiçekte 100 element ustalığı gerçekten inanılmaz bir şey. Ciddi söylüyorum, inanılmaz bir şey. Evet. Hani bu çiçek gerçekten hani dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi olabilir ve NAHİDA yani oldukça güzel NAHİDA için 100 oğlum, bir de tam 100 tane. Çok efsane bir şey değil mi? Bence efsane. Şimdi Nahida'nın tüyü element ustalığı 68, enerji yüklemesi %5 ve saldırı veriyor. Hani Nahida'da zaten genellikle element ustalığını oynadım ve element ustalığı en fazla olan seti. Hem seti hem element ustalığı fazla olan şeylere baktım. Artı 68 de hiçbir şekilde fena olan bir şey değil. Burada zaten direkt olarak element ustalığı saate taktım. Element ustalığı 187 veriyor. Aynı şekilde buradan kritik hasar, can ve saldırı da almış. Oldukça güzel. Doğa hasar bonusu bu benim en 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 pişman olduğum şey. Çünkü burada hiçbir şekilde element ustalığı yok ve olsa Nahida'nın element ustalığı çok daha fazla olabilir. Ya yapılabilir bilmiyorum. Belki Nahida'da 2000 element mastery'e oynayabiliriz. Belki bunun bir videosu olarak çıkabilir. Belki bunun bir videosu çıkabilir. Bilmiyorum. Ama hani olabilir. Gerçekten de olursa da efsane olur gibi geliyor bana. Yani şöyle bence efsane olur. Hani çünkü abi hem kritik hasar hem kritik oranı az hem de enerji yükleme, yani tek iyi yani enerji yüklemesi veriyor sanırım. O kadar da güzel değil. Amethyst Touch, bu arada burada element ustalığı takamıyorsun. Bu yüzden zaten doğa hasarı takıyoruz. Veya takabiliyor muyduk? Yani enerji yüklemesi takamıyoruz. Element ustalığı. Abi bu da pek güzel değil ama element ustalığı olan tek şeyin bu olsa gerek. Ha, set içinde. Çünkü bakın bu kritik hasar falan. İki tane şeyim var.
Bir tanesi de diğer setten zaten. Diğer yadigarlarımız da böyle. Takım yıldızı maalesef Cons 0. Bir yapabilirdik fakat 50-50 kaybedip Diluc aldım. Skill'lerim 6-8-8 ve bu skill'leri onlamak için gerekli olan bütün haftalık boss şeyleri var. Sadece kitaplarım yok. Kitaplarım da olduğunda 10-10-10 yapmayı düşünüyorum bunları. NAHİDA özellik olarak arkadaşlık seviyesi de 10. Yani NAHİDA gerçekten de güzel bir kasılmış çar benim için şu an. Videonun 10. dakikasındayız. Artık günlük görevlerimizi yapıp bir de ne bileyim öyle şeyler yani bir de bir yadigar falan döneriz büyük ihtimalle. Şimdi kastım karakterlere gelirsek Vent'i çıkardım. Evet, çok efsane. Yamiko, Diluc ve Cons 1 Venti'ye kaybettim bu sefer de. Ama sonradan çıkardım. Bennett kasıyorum. Bunu da Cons 1 yapmışım, nasıl bilmiyorum. Ya bir ara yapmışım, güzel olmuş. Bu 80 level yadigarı yok. Maalesef. Yadigarı yok. 80 level mi? Bu 70. Bunun şuyu mu yok lan? Ha, onu da kasarız, boşver. Bir ara kasalım. Xiao'yu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bilmiyorsanız da sıkıntı yok. Rosaria kasıyorum. Bunu kasacağım. Bunu kasacağım. Yani çok fazla karakter var kasacak. Ve Genshin benden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor. Ben bu karakteri kullanabileceğim hiçbir karakterim yok ve bu karakter Cons 5. Cidden. Bunların ikisi Cons 4. Layla'yı kasacağım ama Dory kasmayacağım. Yani Cons 4 abi gerçekten de. Ya üzülüyorum bazenleri. Yapacak yok. Tamam, şimdi takımımıza bir de Kuki alıyoruz. Çünkü NAHİDA tek başına o kadar güçlü değilmiş. Kuki burada. Cookie'ye de... Ha, bu arada Cookie'ye şeyi taktım. Wish şeyini çıkardığımız kılıç taktım. Ve kılıç hala 20 level. Yani siz düşünün. <laughs> O kadar fazla şey yapmadık ki kılıç hala 20 level. Yapacak yok. Ne bileyim. Günlük görevlerimizi yaptıktan sonra büyük ihtimalle çıkarım. Çünkü bu video yani sadece doğum günüm. Nahida'nın da doğum günü. Ya ben neden NAHİDA ile gitmiyorum abi? NAHİDA ya. NAHİDA. Yani Nahida'nın doğum günü, benim doğum günüm. Ve Genshin yani. NAHİDA bu videomu göstermiş oldum. Yani. Güzel olmadı mı? Bence güzel oldu. Ya bilmiyorum, belki her karakterin doğum gününde böyle bir şey yapabilir miyim? Yapmam. Çünkü NAHİDA özel bir karakter. NAHİDA bize, yani beni Genshin'e bağlayan karakter diyebilirim. Çünkü ben yani tam kastığım tek karakter yani. Genshin'de ilk başta ilk kastığım tam karakter. Evet, bu <laughs> daha demin gördüğünüz yani tek atabilir yani. Bakın yayılma gibi hızlandı. Bak böyle tepkimeler sayesinde yani 20.000 10.000 falan çıkartabiliyorsunuz hasar. Yani bunu demişler ki siz bu çarın yanına bak Poki'de bir tane çar var, siz onu bunun yanına koyun. Bu iş yapacak demişler. Ki zaten şey bannerlarında da ne bannerlarında NAHİDA bannerlarında da büyük ihtimalle Kuki verirler. Çünkü Kuki inanılmaz güçlü. Neyin yanında? Nahida'nın yanında.
Yani Nahida'nın yanında inanılmaz güçlü bir çar. Deneyin, denetin. Gerçekten. Ve eğer ki oynayacak bir karakter şeyiniz yoksa, isteğiniz Genshin oynuyorsanız NAHİDA bekleyin. Gerekirse 200 tane dilek biriktirin fakat NAHİDA alın arkadaşlar. NAHİDA yani. NAHİDA. NAHİDA farklı bir çar. NAHİDA sizin bildiğiniz doğa karakterleri Alhaitham gibi bir şey değil. Bu DPS bir karakter değil çünkü. Fakat bu karakteri ben hem DPS olarak oynayabiliyorsam, hem de yardımcı karakter olarak oynayabiliyorsam, hem de işte çok güzel bir şekilde iş yapabiliyorsam, aynı şekilde yani gereğinden fazla hasarı sadece element ustalığı kasarak atabiliyorsam, ya büyük ihtimalle bu karakter güzel bir karakterdir. Yani güzeldir zaten. Kötü mü abi? Yani NAHİDA'ya kötü desen, ya NAHİDA'ya kötü diyorsan büyük ihtimalle kendine öz saygın yoktur. Çünkü NAHİDA kadar efsane bir karakteri sen hayatında görmedin. Çünkü NAHİDA yani. NAHİDA abi. NAHİDA. NAHİDA. NAHİDA her zaman kalbimizde. Çünkü ki ben şöyle bir şey var. NAHİDA Müslüman, ben de Müslümanım. NAHİDA da 27 o var. NAHİDA da 27 o. Ben Nahida'yım. Falan. Ben NAHİDA değilim. Ya, olmak ister miydik? Belki ama kestirme işlerine hiç girmek istemiyorum. O yüzden. Ya bak bir de Nahida'da şöyle bir şey buluyorsun. Bak 4 tane havuç geldi. Oha çok eğlenceli oğlum. Genshin indirip Genshin oynayacağım falan yani, anladın mı? Genshin güzel bir oyun. Yani Genshin sponsorum değil fakat Genshin güzel bir oyun. Önerir miyim? Öneririm. Hikayesi inanılmaz fazla sarıyor. Son görevler fazla uzun olmuş. <laughs> O görevlere gelene kadar güzel gidiyor. O görevler fazla uzun. Azıcık zamanınızı isteyebiliyor. Eğer zamanınızı verirseniz bu oyuna gerçekten de eğlenebileceğinizi düşünüyorum. Ve şimdi diyeceksiniz, demeyeceksiniz çünkü böyle bir olayın olduğunu büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Şimdi Nahida'nın şöyle bir olayı var. Oğlum NAHİDA ateşi yakıyor çünkü hani NAHİDA doğa karakteri, doğa yani ateş doğayı yakar değil mi? Fakat şöyle bir durum var. NAHİDA bunu da eritiyor. Yani kalkanını saymıyor. Ve Kuki şöyle güzel bir çar ki hem can basıyor arkadaşlar. Kuki can basan bir çar. Yani ben burada NAHİDA hasar alıyor, kaçacağım falan yok, al. <laughs> Benim tek yaptığım şey. Ve cami. Cami. NAHİDA ile cami yapabiliyorsunuz. NAHİDA gerçekten de Müslüman bir çar. Cami. Cami. Evet. Yakında da 56 oluyor öyle duymuşsun lan. Allah Allah, baksana şuna. Nahida'yı çıkardığımda kaç lira vardı hiç hatırlamıyorum. Bakar. Evet. Ben Bünyamin ve bu da NAHİDA. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.
Daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni?